Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ben kameraya geç başladım bu arada. Yaklaşık bir 35 kilometre geldim. Bu arada inşallah müzik sesi gelmiyordur. 35 kilometre yol geldim. Ondan sonra başladım videoya. Şimdi sağda bir yerde şey yapacağım, çekeceğim sağa, birazcık dinleneceğim çünkü 35 kilometre oldu. Bu arada nereye gidiyorum derseniz bu köprüden geride yağlı mal, neyse. Nereye gidiyorum dersen okula gidiyorum. Beni takip edenler biliyordur. Aşırı rüzgar var bu arada, götüm dondu. Beni takip edenler biliyordur. Benim okulum Tuzla'da. Oturdum. Oğlum çok rüzgar var lan. Oturdum semtten okulum tam 75-80 kilometre falan. Amına koyayım. Bacaklarım üşüdü. Aa. <laughs> Bir de <laughs> şurayı görüyorsanız cam da yok. Bu aralar çok nazar değiyor ya. Yani motorum tertemizdi, tamam mı? Bir kaza yaptım. Ben kaza yaptım bu arada, ona da gireceğim. Bir kaza yaptım. Ondan sonra Ortaköy Bebek'te motor duruyor, tamam mı, ayaklıkta. Ben de arkadaşlarla konuşuyorum ayakta. Dedim ki birazcık oturayım da dinleneyim dedim. Bir oturdum amına koyayım. Motora tersten oturdum bu arada, düz değil. Düz otursa da tutardım. Tersten bir oturdum kanki. Bir baktım motor kendini kaybetti, gidiyor, aşağı düşüyor. Öyle olunca ne oldu? Polis plakam hala yok benim bu arada, o yüzden şey yaptım. Öyle olunca ne oldu? Açayım buradan sonra. <laughs> Öyle olunca ne oldu? Tak, motor düşüyor arkadaşlar. Motor düşünce ne oldu? Neyse durunca açarım. Motor düşünce ne oldu? Tak, iptal. Şuram kırıldı. Motor motora düştü bu arada, o yüzden oldu. Motor motora düşüyor. Buram kırılıyor. Sağ, sol takozum yamuluyor. Ondan sonra sağ... Göstereyim ben direkt size ya. Şimdi bir saniye, şu müziği de kapatmam lazım. Bu arada hani yolda geldim ama uykulu uykulu geldim. Sırf dersler hibrit ya. Bir hocayla görüşmem lazım, onu bulmam lazım. Sırf onun için geldim. Şimdi kaza yapıyorum. Bir tane araba soldan bana vuruyor. Yani ben böyle gidiyorum. Araba sağdan geliyor. Sağdan geliyorken sola dönmeye çalışıyor. Tak, çamurluğunu polo buraya takıyor. Şu sistem komple değişiyor. Buralar komple kırıldı. Bu arada abla diyorum ki abla niye aynana bakmadın? Ben düşmedim, bir şey olmadı bana. İşte sadece ayağım mayağım bir şeyler oldu. Eşofman falan yırtıldı. Diyorum abla niye bakmadın? Bana diyor ki oruçluydum, bakamadım. Yani söz bile söyleyemedim. Tamam eyvallah yani oruçlu olunca bakılmıyorsa. Ondan sonra Ortaköy'deyiz kanki.
Bir baktım motor düşüyor. Buram komple kırıldı. Masraf. Aynalarım çizildi. Şuram iptal. Takozum tertemizdi, yalan oldu. Arkama birisini aldım. Tam açmamışım plakalı. Tak, lastiğe çarptı, kırıldı. Yani motor 4 köşeden de yedi yani. Bu aralar nazar var üstümüze de hayırlısı. <coughs> Neyse. Ben bu arada okula bayağıdır gelmediğim için yani motorla gelmiyordum bayağıdır. Hibrit muhabbeti vardı ya. Şu ileride bir sağdan dönüş var. Onu kaçırmak istemiyorum. O yüzden açacağım. Ondan sonrasını zaten biliyorum. Anasını sikeyim, şaka gibi ya. Bir saat bir dakika mı ya? Ananı. Bana o kadar değil de. Hop polis abim. Bu aralar şahinler dolu ya. Arka frenimde de hava var hala herhalde. Ne oluyor lan? Ha bir de bu yalan oldu. Şuna bakın. Yamuk şey gibi. Arka frenim de yalan oldu. Sırf var ya bir tane hocaya soru sormak için bunlara ulaşılmıyor. Mail falan atıyor ama bakmıyorlar. Bir de oradan bir Kadir abinin yanına geçerim belki. Kral konuşsana. Amına koyayım senin. Buradan değildi de. Ya en kötü en sonunda git bildiğim yoldan gideceğim, amına koyarım ya. Beylerbeyi çıkışı. Ha buradan götürüyor. Baba motora ne kadar trafik olabilir ki? Olmaz ki motora trafik. Sikerim ya aman. Farklı yol görmüş olalım. Bu arada arkadaşlar egzozu da söktüm. Sola mı dönelim? Gümüş yoluna mı? Kral ben nereye geldim? Beylerbeyi Koru'ya gideceğim birazdan. Belgrad'a amına koyayım. Doğru mu gidiyorum? Kesin doğru gitmiyorum değil mi ya? Doğru mu gidiyorum? Aa evet. Virajda yatıyoruz baba. Yatıyor. <laughs> Ya amına şaka gibi ya. Okula mı gidiyorum? Birazdan şöyle Şile'ye gideceğim yani. Şile'ye yatacağım. Şile virajlarına doğru. Şaka gibi gerçekten ya. Bir kilometre mi? Baba ben neredeyim? Ben Şile otobanına gitmek istiyordum ya. Oradan götürmeyecek misin beni?
13 kilometre yardır diyor. Niye gitmiyorsun lan? Herhalde camdan ya o. Hadi oğlum, sıkıldım ya, yeter la, hadi. Hadi gidelim. Sikeceğim böyle okulu ya. Ananı sikeyim. Baba HGS MGS diyor ya. Bu ne ayak amına koyayım ya. Aa. Kaç para yazdı acaba?
Birader anasını sikeceğim böyle yolu, şaka gibi kafayı yiyeceğim ya. Aa. Anasını satayım, şu Çanakkale'ye gitsem daha iyi de amına koyayım ya. Daraldım kanka ya. Üf, bitmiyor amına koyduğumun yolu. Şuna bak, tatile giderken ben böyle yollar görüyordum. Aferin sana da amına koyayım, bana dayanıyorsun. Birazcık da dinlensin lavuk. Zaten 200 görüyor anca amına koyayım, onu da görmüyor. Sabahtan beri top speed gidiyoruz. Hala 26 dakika diyor ya. Of. Ne oluyor la? Bu da bozuldu amına koyayım. Neyse. Baksana hararet yaptı eleman. Of. İnşallah rüzgardan hasta olmam ben. Çantamı önüme takabilirim. Bu da benim mükemmel zekamdır. Hadi gidelim. Şunu değiştirmem lazım. Debriyajsız geçiyor neredeyse amına koyayım. Oha oha, rüzgara bak. Rüzgara bak. Belimden de rüzgar alıyorum. Anasını sikeyim ya. Of. Şaka maka dünyanın en uzak okuluna gidiyoruz. Şuna bak amına koyayım.
Oh. Oh. Burnum yanıyor rüzgardan amına koyayım. Belim açıldı, anasını sikeyim. Hasta olacağım kesin. Yok birader, hava daha ısınana kadar ben bu okula motorla gelmem. Anasını sikerim böyle işin ya. Olaya bak ya. Hı. Kral ben ayıkamadım şimdi muhabbeti. Of of. Cidden var ya. Okula gideyim şükredeceğim yani. Evet arkadaşlar, sonunda okula geldim. Başardım bunu. 80-85 kilometrelik yolun sonunda bir okula gelmek için bu kadar yol çeken tek benimdir herhalde. Geldim. Tamam lan, konumsuz sende. Evet arkadaşlar, benim maalesef ki bu kadar uzun bir yolum var. Bunu da ilk videodaki gibi tekrar size attım. Kendi başladı.
Bak zehri alıyorum şu an.
<laughs>
Maşallah subhanallah. Allah kaza bela göstermesin.
Amin kanka, zaten alacağımız kadar
Bak şimdi zehri alıyoruz abi.
bir şey olmaz.
Devir kaç?
Kankim. <laughs> Pardon kanka. Hadi görüşürüz, dikkat et.
Memnun oldum kardeşim.
Görüşürüz kankam, dikkat et.
Allah'a emanet. Kanka şu saçma ne oldum?
Görüşürüz, dikkat edin ha. Kanka şunu şuraya koysana ya. Açıp. Eyvallah. Hadi görüşürüz.
Hani geri vites yoktu?
Ha? Yok işte, gidemiyorum. <laughs> Yok yok.
<laughs> Yan burada veremem ki. Ha? Ne? Burada veremem. Gidiyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi okuldan çıktım. Bir 2-3 saattir buradayım. Şimdi bir Sancaktepe'ye gidiyorum. <clears throat> Bir abimin yanına. Bakalım. Ananı sikeyim. Keçiler falan var ya. Tamam. Keçiler falan azar yedik rektörden herhalde. Rektör de herhalde o. Sağ keçi patlaktı zaten, iyice patlamıştır şimdi amına koyayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Siktir git lan. Şunları sokayım yoksa bu bela olacak. Geç yazdım be oğlum okuldaysan diye. Ben çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi akşam saati ve motorun arkasındayım.
Arda.
Efendim?
Aç mısın?
He?
Aç mısın?
Yok şu an değilim.
Yemin et.
Vallahi.
Oğlum açsan benim çalıştığım yere gidelim. Eski çalıştığım yere KFC'den bir şeyler yiyelim.
Sen açsan gidelim ama ben aç değilim.
Yalan konuşma bak.
Vallahi değilim ya.
Tamam o zaman.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar bu önümdeki kişi bu motorun eski
Şu an kayıtlı mı?
Yanıp sönüyor değil mi?
Evet. R4 bir cahil reis. Evet, şu an gazlayacağız. Bakalım ne olacak.
Eski sahibi olarak bir konuşmalar yapıyor.
Bugün Arda'ya motoru satışımın birinci senesi. Bunun şerefine gazlayacağız birazdan. Kendisi burada. Evet. Bakalım neler olacak. Kilometre kaç? Bir daha değiştir. Evet. Kilometre 45.000. Ben satarken 35.000'de. <laughs> Bende mesela saat hastalığı var ya. Eldiven de takmıyordum. Ben buraya o yüzden hep öyle çiziyordum, biliyor musun? Şimdi ben binerken böyle yapıyorum artık.
Evet arkadaşlar şimdi ne kadar artçı olmaktan tereddüt de etsem <laughs> eski sahibi olarak arkasındayım şu an. İnşallah kazasız belasız bir... Bu arada egzozda tapı açık. Egzozu ben söktürdüm ama tapası açık. Dedi ki buralarda bir şey olmaz. Bu arada motorun muayenesi 5 ay geçmiş, haberimiz yok. Bugün öğrendim. Ben egzozlu geziyordum, plakam yoktu. Bir de muayenesi yokmuş motorun. Muhtemelen polis çevirmesine girsek anası sikilir yani.
Savaş başlasın amına koyayım.
Hadi bakalım. Allah. <laughs> Yazıyor ha.
Hadi bakalım.
Tamam. Allah'ım ya, tereddüt ediyorum ben. Baba artçı olmayı sevmiyorum ya.
Yok olmuyor.
Kral burası sıkıntı değil mi? Allah için artçı olmak çok korkunç ya. Sürürken böyle değil. Reis, kral. <laughs> Rezil. Şimdi rezil olacağım ya. Abi sürerken hiç korkmuyorum ama bu çoğu motorcuda vardır. Artçıyken korkuyorsun çünkü artçı olmak abim, artçı olmak çok daha farklı bir şey. Ve mesela kız arkadaşım <laughs> amına koyayım konuşamadım. Mesela ben de böyle sürüyordum. Kız arkadaşım hiç korkmadım yani, korkmaması falan filan şey garip. Çok tereddüt edici baba ya. Hani alışkanlıkla alakalı olabilir ama.
Bir de buraları hiç bilmediğim yerler ya. Hani şu an Çekmeköy'deyiz. Oh. İyi bari trafik tıkanıyor. Kral trafikte çok şey yapma be. Abi. <laughs> Abi. Şimdi bir şey de demek istemiyorum. Rezil de olmak istemiyorum ama. Buralar ama gazlamak için çok uygun ya. Oh, götüm acıdı. Yatırma o kadar be reis. <laughs> Süpermen. <laughs> Oh. Oğlum arkası bunun çok rahatsız be. Oh geldik sanırım. Oh.
Özlemişim amına koyayım.
<laughs> Nasıl gidiyor mu?
Eskisi gibi.
Eskisi gibi. Oh rahatladım. Trafik oldu ya. <laughs> Ulan rezil olduk ya. Ya bu arada hani işin şakası, ben de böyle sürüyorum ama mesele artçı olunca değişiyor işler yani. Artçı olmak sürmekle alakasız yani.
Kendi kendime sorguluyorum.
<laughs>
Çok rüzgar yiyorsun var ya.
Evet ama artçı olmak çok garip bir şey değil mi sana?
Top speed'i aşırı düşürüyor.
Bak ben de böyle sürüyorum ama senin arkandayken insan bir tırsıyor.
Yok ya niye? <laughs> Ben emanet diye fazla yüklenmiyorum.
<laughs>
Gerçi yüklensen de r25 ama.
Emanet diye fazla yüklemiyorum. Kim bilir reis eskiden bu motorun hakkını nasıl alıyordu. <laughs>
Evet. Hani böyle arabacı olursun ya, araba popcorn yapsın diye sırf yavaş gidersin. O hesap.
Evet. Baba ben şimdi buradan eve 60 kilometre nasıl gidecek ya?